Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Mobile Legends oyunumuzla ilgili çok ilginç haberleri sizlerle paylaşacağım. Son zamanlarda yayınlanan fragmanlarda Mobile Legends oyunu bizlere çok güzel tüyolar verdi. Çok güzel etkinlikler, çok güzel kostümler, bedava alacağımız kostümler var da var. Yani Mobile Legends oyunu Avrupa piyasasında Avrupa'ya açılan rakiplerine karşı nasıl hamleler yapacağını çok iyi biliyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Son zamanlarda insanlar oyunda, rank maçlarda botlarla karşılaşmaya başladılar. Bu aklınıza şöyle bir soru oluşturmasın. Acaba Mobile Legends'ın oyuncu kitlesi mi azaldı? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bunu biraz araştırdım. Olay şu, biliyorsunuz yakında oyunumuza çevrim dışı mod gelecek. Bu modda oyuncular oyun oynadığı zaman botların biraz daha böyle daha zeki olması lazım. İlerleyen süreçlerde botları daha zeki hale getirmek için Mobile Legends oyunu ranklarda gerçek oyuncuların karşısına bot atmaya başladı. Bunun nedeni çok büyük olasılıkla bu. Botlarda şöyle özellikleri göreceğiz. İşte mavi ormanını, redini falan basacak, darlayacak, lordlara gelecekler. Bayağı bir darlayacak. Gerçek oyuncu hissiyatı verecek bizlere botlar. Ne bileyim, fiske atan, fiske zincir yapan Franco mu dersiniz ya da daha farklı kombinasyonlar bilmiyorum. Bunları ilerleyen süreçte göreceğiz. O yüzden Mobile Legends oyunu bu botları daha zeki hale getirmek için gerçek oyuncuların karşısına bot attığını düşünüyorum ben, yapmış olduğum araştırmalar sonucunda. Neyse, zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde bilgi dolu videomuza geçelim. Sizlerden bu videoya bolca like istiyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili haberlerden erkenden bilgi sahibi olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Haber turumuza Odette ile başlayalım. Biliyorsunuz Odette'nin bu kostümünü orijinal sunucularda oylamıştık ve seçmiştik. Mobile Legends oyunu bu kostüm üzerinde son rötuşlarını yaptı. Artık kostüm oyunumuza gelecek ama şu anda da ekranda gördüğünüz gibi yeni hali var. Bir de eski hali var arkadaşlar. Kasım ayında Mobile Legends oyunu oyuna getireceği bu kostümün son halini tekrar ankete çıkartacak. Orijinal sunucularda ya soldakini ya sağdakini hangisini istiyorsak seçeceğiz ve ona göre kostüm orijinal sunuculara gelecek. Mobile Legends oyununun getirip bir köşeye attığı hero'lardan bir tanesi olan Florian içinde ilerleyen günlerde kostüm gelecek arkadaşlar. Kostümün türü elit ya da star olacak. Spesyal de olabilir. Bu kostüm %100 gelecek. Anket vesaire değil bu arkadaşlar. Ekrana yansıtmış olduğum görselde Florian kahramanına yeni kostüm gelecek. Sarı Elmas etkinliği yakında orijinal sunucularda olacak arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili almış olduğum duyumları sizlerle paylaşmak istedim. Etkinliğin detayları henüz belli değil. Bilgilerim ise şu şekilde olacak. Şu an hesabınızda zaten bir elmas muhakkak bulundurun. Bir kostüm alabilmek için yine bir elmasımız olmak zorunda. Bu yıl gelecek olan sarı elmas etkinliğinde eskiye göre daha çok elmas kazanma ihtimalimiz olacak. Çünkü Mobile Legends oyunu kitlesini elinde tutmak için bunları yapmak durumunda. O yüzden bu aralar oyunda aktif olmanız gereken en önemli zamanlar. Hem etkinlik hem bedava kostümler hem de daha çok sarı elmas almak için.
O yüzden bu süreçte Mobile Legends oyununda muhakkak elimizden geldiğince aktif olmayı unutmayalım. Sarı Elmas etkinliği ile ilgili farklı detaylar da var ama onları şu an paylaşmak istemiyorum çünkü kesinliği yok. O yüzden ilerleyen süreçlerde muhakkak test sunucularına ya da farklı yerlere bilgiler gelecektir. O zaman bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sıradaki haberim Lolita'nın kostümüyle alakalı. Bu kostümün görselleri çok önceden yayınlandı. Ult skill efektleri bile yayınlandı ama kostüm bir türlü oyuna gelmek bilmedi. Lolita'nın spesyal kostümü arkadaşlar. Bu kostüm elmasla da satılabilir ama çok büyük bir ihtimalle şu an ekranda sizlere göstereyim. Market alandaki çekiliş kısmında bulunan şanslı çarkın şanslı mağazasına çok büyük bir ihtimalle ekrana görselini yansıttım. Odette kostümü gelecek. Şu anda bu kostümün görselleri sosyal medyalarda paylaşılmaya başladı. Bu da demek oluyor ki eli kulağında arkadaşlar. Yakında kostüm orijinal sunuculara gelecektir. İnşallah şanslı mağazaya gelir ve ücretsiz bir şekilde alabileceğimiz bir kostüm olur. Sıradaki haberim herkesin merakla beklediği 11-11 etkinliği ile ilgili olacak. Hele hele Gusion kahramanının 11-11 kostümü geldiğini duyanlar sabırsızlıkla bu etkinliği bekliyor. Ben de bu etkinlikle ilgili detayları sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. 11-11 etkinliği geldiğinde bu etkinlikte yine ücretsiz çevirme haklarımız olacak. Yani ücretsiz çevirme derken oyuna elmas yükleyerek elde ettiğimiz jetonlarla birlikte bu etkinlikte ücretsiz çevirmeler yapabileceğiz. Ayrıca bu etkinlikten X-Borg'un ve Hayabusa'nın daha önceki 11-11 kostümlerini de alma şansımız olacak arkadaşlar. Etkinlik mağazasında birçok kolektör kostüm, çark epik kostüm, epik kostüm ve diğer kostümler de olacak. Büyülü çark iksirleri de olacak. İlerleyen süreçlerde 11-11 etkinliği test sunucularına düşecektir. O zaman tüm detayları sizlerle paylaşacağım. Sıradaki haberim Magic Chess ile alakalı. Magic Chess ile ilgili önceki videolarımda sizlere bilgi vermiştim. Mobile Legends oyunundaki kahramanların buraya artık yavaş yavaş komutan olarak geldiğini göreceksiniz. Link bunun ilk serisiydi. Şimdi Link'ten sonra Layla için geliyor arkadaşlar. Görsel ekrana yansıttı. Magic Chess alanının yeni komutanı Layla olacak. Bakalım onun özellikleri nasıl olacak. Sıradaki haberim Zodiac kostümleri ile alakalı. Biliyorsunuz Mobile Legends oyunu Zodiac Burçlar serisini komple yeniliyor, efektif hale getiriyor. Helcurt kahramanının Zodiac kostümünün yenilenmesi de Ekim ayında önümüzdeki ay orijinal sunucularda olacak. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Mobile Legends oyunu Zodiac Burçlar serisini yeniledikten sonra oyunumuza Zodiac Hayvanlar serisi gelecek. Hayvanlar takvimi, hayvanlar yılı mı neyse artık onun serisi gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili detaylar da ilerleyen süreçte çıkar. Sizle muhakkak paylaşacağım.
Sıradaki haberim bu videoyu oluşturma sebebim. En önemli haber. Biliyorsunuz Mobile Legends oyunu yakın zamanda Exorcistler serisinin fragmanlarını yayınlamaya başladı. Fragmanları yayınlarken o kadar çok ipucu verdiler ki akıllara zarar. Yeni gelecek kostümler vesaire vesaire detayları vereceğim ama ilk olarak MLBB X Jujutsu Kaisen'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Mobile Legends oyununun çok önceden işbirliği yaptığını duyurduğu bir anime serisi ama bir türlü gelmek bilmedi. Demek ki bu bekleyişin bir sebebi vardı arkadaşlar. O da şu an ekrana bir görsel yansıttım. Bu Kagura ve Yu Zhong etkinliğinin fragmanından alınan bir kare. Buradan Jujutsu Kaisen'e bir gönderme yapmış Mobile Legends oyunu ve kostümler yakında geliyor demiş. Bunun ardından sosyal medyada paylaşımlar çıktı. Görselini tekrar ekrana yansıttım. Yin, Melissa, Javier, Julian kahramanları için Jujutsu Kaisen kostümleri gelecek ve bu kostümler o kadar çok efektif olacak ki arkadaşlar. Giriş animasyonlarından tutun savaş alanındaki efektlerine kadar. Mobile Legends oyununun belki de şu ana kadar getirmiş olduğu en kaliteli kostüm serisi olabilir. Ücretleri ne kadar olur bilemiyorum ama Kung Fu Panda, Saint Seiya, Exorcistler serisi tamamlandıktan sonra sanırım çok büyük bir ihtimalle Jujutsu Kaisen gelecek. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim diğer detaylara. Mobile Legends oyunu yayınlamış olduğu fragmanlarda birçok detayı bizlere verdi. Kagura Yu Zhong Exorcistler serisinde Exorcistler serisine çok büyük bir ihtimalle Granger ve Hayabusa da ekleniyor arkadaşlar. Görseli ekrana yansıttım, gerekli görseli. Zaten kostüm tasarımları birbirine benziyordu. Fragmanda da bizlere bunun ipucuları verildi. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle Granger ve Hayabusa Exorcistler serisinin diğer kostümleri olacak. Bunun yanı sıra nasıl Hero kostümlerine karşılık Abyss kostümleri çıktı ya, fragmanda da bunun tüyoları verildi. Exorcistler serisine rakip bir seri çıkacak. Bu serinin kostümleri de oyunumuza gelecek. Tabii ki Exorcistler tamamlandığında. Şimdi ekrana birkaç görsel yansıtacağım arkadaşlar. Bu Pixivis Monton. İsmini tam söyleyememiş olabilirim, kusura bakmayın. Mobile Legends oyununun bu oyunla anlaşma ihtimali var. Mobile Legends Adventure var ya arkadaşlar. Burayla sanırım anlaşma sağlandı ama Mobile Legends'ın mobil MOBA'sı ile ilgili de anlaşma sağlanabilir. Ben konuşurken görseller ekranda kayıyor, göreceksiniz. İlerleyen süreçlerde bu anlaşma ile ilgili oyunumuzdaki hero olarak kostümleri gelebilir. Büyük ihtimalle kadın hero'lara gelecek arkadaşlar ve bu haber bir nevi kadın izleyicilerime özel haber olsun diyeyim sizlere. İlerleyen süreçlerde çok efsane kadın hero'larına çok efsane kostümler gelecek. Zaten kadınlardan oluşan bir tim geliyordu. Bunun üzerine böyle kostümler de gelirse var ya, tadından yenmez. Kadın izleyicilerime, kadın oyunculara buradan sürprizi vermiş olayım.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoya like atarsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanala abone olmak çok önemli. Fark etmişsinizdir, Mobile Legends oyunu ile ilgili bilgiler paylaşıyorum ve bu bilgilerden erkenden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bana ücretsiz bir şekilde destek olmuş olursunuz. Tüm destekleriniz için, her şey için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.